Merhaba. Görüntünün çok parlak olması enteresan değil mi? Üstelik bir telefonla çekildi. Neden parlak acaba bu kadar? Neden görüntüleri bu kadar net görebiliyoruz? Bazen de net göremiyoruz. Şimdi onu açıklayalım bakalım. Tabii birazcık daha hikayeli olarak açıklamayı tercih edeceğim. Bu video gün batımına yakın bir zaman saat dilimi içerisinde çekildi. Üstelik de bir telefon kamerasıyla. Hani kameranın şöyle özelliğini söyleyeyim. 4K 60 FPS, çektiği sensör ise 1.12 inçlik bir sensör. Yani çok devasa bir sensörü de yok. Genelin ortalamanın üzerinde bir sensöre sahip ama yine de bu kadar net göstermesini gerektirecek bir durum değil aslında. Hatta şu an bulunduğum ortamda muhtemelen arka plan ben de daha net görünüyor olabilirim. Bir önceki videomdaki 40 yapar videosunda da aynı şekilde çok net bir görüntü elde etmişim. Onu da sonra kendim izleyince fark ettim. Şimdi bunun aslında çok basit bir nedeni var. Işık yetersiz olmasına rağmen görüntünün bu kadar parlak olması, küçük sensörlü bir kamerayla çekiliyor olmasına rağmen net bir görüntünün elde edilmesinin aslında bir nedeni var. Bu neden ise tamamen hava olayı. Şimdi bunu tam olarak açıklamadan önce bazıları zaten biliyor. Bir hikaye anlatayım. 14 Nisan 1912 günü Tanrı'nın bile batıramayacağı denilen bir gemi battı. Hepinizin bildiği meşhur Titanik kazası. Titanik kazasında bir sürü insan öldü. Aynı zamanda kurtulanlar da oldu. Genelde akılda kalanlar ölenler olur. Ancak oradan kurtulan insanlar da oldu ve bu insanlara sorular soruldu. O geceyle ilgili neler oldu, ne oldu, hani ne gördünüz, en son ne vardı vesaire diye. Hepsinin ortak söylediği bir şey var. Hava o gece çok soğuktu ve gökyüzü hiç bu kadar yıldızlı olmamıştı. Ve çok netti yıldızlar aynı zamanda. Aynı zamanda o zaman ay da olmadığını buradan anlamış oluyoruz. Sadece yıldızların olduğu bir gece. Peki neden bu kadar net? İşte bu bir hava olayı arkadaşlar. Eğer hava soğursa moleküller sıkışır ve görüntü çok netleşir. Çok uzaktaki nesneleri daha net, hatta bazen de olduğundan büyük görürüz. Hava eğer ısınmaya başlarsa bu sefer sıcak hava yukarı gitmeye başladığı için, soğuk hava da aşağı çökmeye başladığı için bir değişkenlik söz konusu olur. Genleşme meydana gelir ve görüntü bulanıklaşır. Net bir görüntü elde edemeyiz. Şimdi bunu da neden anlattım? Aslında çok basit bir bilgi. Hava olaylarının insanlar tarafından incelenmeye başlandığı, işte Notların tutulduğu dönemden itibaren bilinen basit bir bilgi. Popüler olmasını sağlayan süreç ise biraz önce bahsettiğim Titanik faciasıyla ortaya çıkmıştır. Ancak biz bunu bir de şöyle yorumlayalım. Görüntülerin netleştiği ve görüntülerin bozulduğu süreçler olarak düşündüğümüzde insan sinirliyken görüntüler netleşmez. Bozulmaya başlar. Tıpkı sıcak hava gibi düşünün. Isınırsınız. Daha fazla enerji üretirsiniz ve sağlıklı düşünmeyi kaybetmeye başlarsınız bir noktadan sonra. Soğukken de tıpkı hava olaylarında olduğu gibi, yani sakinken görüntü daha net hale gelir ve daha kararlı olmaya başlarsınız. Belki de kızdığınız bir olayın çok da gerekli bir şey olmadığını sakinken daha rahat anlarsınız. Benim tavsiyem kararlar almadan önce mutlaka sakinleşmeniz yönünde. Eğer sakinleşirseniz net bir karar alırsınız. Kararınızın geçerliliği daha yüksek olur. Sinirliyken genelde şöyle bir şey vardır. Çok saçma bir argüman bu. İnsan sinirliyken aslında söylemek istediklerini söylüyor vesaire der insanlar. Halbuki öyle değil. Sinirliyken söylemek istediklerini değil. Aslında bu zamana kadar, sinirlendiği güne kadar planladığını aklından çıkarır. Sakinken o söylem bölümünde kısmını anlatamaz. Ama sinirli olduğu andan itibaren gerçek içindeki safi düşüncesini doğrudan ortaya çıkarabilir. Çünkü o anda size yalan söyleme yeteneğini kaybeder. Kendine de yalan söyleme yeteneğini kaybeder. Ve tak diye bütün içinde ne varsa o an bir anlık şeyle, öfkeyle söyler. Bu sizin karşınızdaki insanın kendini sizden gizlediği senaryo. Bir de şöyle düşünün. Kendinizi düşünün. Kendini düşün. Bir durum karşısında çok öfkeleniyorsun ve haklısın üstelik. Ancak bu öfkeni kontrol edemediğin için de suçlu konumuna düşüyorsun. İşte bu istemeyeceğimiz bir şey. Yani asla suçlu konuma düşmemek gerekiyor. Özellikle haklıyken haksız konuma düşmek <laughs> herhalde dünyadaki en son isteyeceğim, benim en azından son şey olabilir. Haklısın, yanlış bir adım atıyorsun <laughs> ve komple sen suçlu oluyorsun. Pek de hoş olmaz. Sonucu da iyi olmaz diye düşünüyorum. Aşağı düşüyordum. Sonucu da pek iyi olmaz. Bu yüzden hava olayları gibi düşünürsek kendi hayatımızı, kendi düşünce yapılarımızı, kendimizi, o zaman bence süreç hepimiz için çok daha kolay olacaktır diye ben düşünüyorum.
Böyle kısa videolar atmaya devam edeceğim. Yani bu 6 dakikalık bir video. O gökyüzünü çektikten sonra aklıma geldi. Sonra biraz araştırma yapıp bunu nasıl bağlayabilirim diye düşündüm. Ve böyle bu konuyla bağdaştırdım. Video diğer yılın ilk videosunda, yılın bir önceki yılın son ve 2026'nın ilk videosunda şunu söylemiştim. Ben etrafımda güçlü insanlar olmasını seviyorum demiştim. Ben etrafımda mantıklı insanlar olmasını seviyorum. Her şeyi söylemek her zaman işe yaramayabilir. Ama doğru zamanda doğru şeyi söylemek inanılmaz etki yaratır arkadaşlar. O yüzden birine bir şey söyleyeceksen, birine bir şey yapacaksan, biriyle ilgili bir planın varsa, kendinle ilgili bir planın varsa tam nokta atışında, tam doğru zamanda, doğru anda ve gerçekten hazır olduğunu hissettiğin anda yapman gerekiyor. Bu videoları böyle her zaman değişik yerlerde çekmeye çalışacağım. Önceden çok fazla stüdyo tarzı çekim yapmayı düşünüyordum. İşte ışıklar vesaire, mikrofon daha net gelsin diye. Bundan vazgeçtim. Çünkü bu benim doğalımdaki sürecimi bozuyor. Eğitim videolarını da böyle çekeceğim. Yani nerede denk getirirsem, işte canım sıkıldı. Bir doğa yürüyüşüne geldim. Tabii burada çevresel koşullar negatif olabilir. İşte rüzgar şu an bir anda çıktı. O yüzden konum değiştirmeye çalışıyorum. Bu sesimi bozabilir, biliyorum, farkındayım. Ama süreç biraz böyle ilerleyecek. Daha sonra belki uygulama tarzı videolar da yapacağım. Oralarda ilerleyen süreçte daha fazla büyüdüğümüzde, çok daha fazla bir kitleye ulaştığımızda hep beraber, o zaman elbette ki bir profesyonel çekime de geçerim diye düşünüyorum. Ama şu an için böyle. Tabii burada benim de şu an senin göremediğin, benim de görüp kahrolduğum bir görüntü var. Şimdi kameraya çevirip göstereceğim. Bakın, görüyor musun? Her yer istisnasız çöp. Bak. Ve işin kötü tarafı, bunu artık her yerde görüyorum. Yani gittiğim insanın ulaşabildiği yoluyla geçtiği, arabasıyla geçtiği, yürüyerek geçtiği, yani nere olursa olsun ya bir çöp var, ya işte bir inşaat atığı var, ya başka bir şey var. Yani biz birçok şey yitirdik ama asıl yitirdiğimiz şey saygı ya. Gerçekten yani ben buna deli oluyorum. Çok sinirleniyorum. Sakin kalıp çözüm üretmeye çalışıyorum. Ne yapabilirim mesela burada? Toplayabilirim. Toplarım. Hiçbir şey kalmaz. Günün sonunda bir gün sonra gelirim, şunu görürüm.
Topladığında çok olmuştur. Ama tek başına yetmiyor. İşte Instagram'da çocuklar görüyorum, insanlar görüyorum. Çevreyi vesaire kendileri toplamaya çalışıyorlar. Eminim bazı ruh hastaları gidip <laughs> orayı bilinçli olarak tekrar kirletiyor olabilir. İşte burada bireyler değil de o bireyleri yöneten yöneticilerin şuradaki görüntüye müsaade etmeyecek şekilde adım atması gerekiyor. Bak burası yemyeşil. Şöyle şehirden uzaklaşıp şu çam ağacının altında biraz oturup böyle etrafı izleyip sakinleşip tekrar işinize dönebileceğiniz bir stres alanı. Kafanız rahatladı. İşe gideceksiniz ama ayağınıza cam şişeler geliyor. Kağıtlar, işte ne bileyim saçma sapan bir sürü materyal var. Şimdi saysam bitiremem. Umarım bu görüntüler de yakın zamanda yok olur. Böyle ciddi bir yaptırım olur da biz de rahatlarız. Geçen Cem Yılmaz'ı izledim. Çok enteresan bir şey söyledi. Çok hoşuma gitti yani. Biz dedi <laughs> normaller dedi. Böyle Wimbledon izleyen tribündeki insanlar gibiyiz. Aşırı uç insanlar dedi arada takılıyor. İşte aşırı derecede böyle hayvan sever veya aşırı derecede dedi insan sever var dedi. İkisi de birbirine nefret ediyor. Biz dedi ikisine de sahip çıkmaya çalışırken dedi günün sonunda iki taraf da bize saldırıyor. İşte biz doğa severler var. Böyle abartı derecede, hani çok abartı derecede doğa seviyor. Ona göre insanlığı falan komple yok etmek gerekir. Çünkü tamamen biz zararlıyız. Ben yararlıyız diye <laughs> kabul etmiyorum. Hani yararlıyız demiyorum ama insan soyunu da yok etmeye gerek yok yani. Doğada yok olduğu zaman doğanın dengesinin bozulmadığını, bunun için de tutup da insanları yok etmeye gerek yok. Böyle düşünüyorum. Ama onlara göre biz yok olursak doğa kendine gelecek. Biz yok olursak doğa kendine geldiği zaman ne değişecek peki? Hiçbir şey. Bizim zaten farkımız o doğayı daha sürdürülebilir hale getirmek olmamalı mı? Yani benim gümüş sırtlı gorilden farkım ne olacak mesela? Ben de onun gibi oturabilirim. Öyle insanlar da var. O şekilde kabile hayatı yaşayan insanlar da var mesela. Oturuyor bütün gün. Pek bir şey yapmıyor. Hiçbir ilerleme gelişme yok. Eğer ilerleme ve gelişme yapacaksak o zaman bulunduğumuz çevreye de saygı duyarak, bulunduğumuz çevreyi de koruyarak yapmamız gerekiyor. Bu da dediğim gibi toplum içindeysek eğer bireyden başlar ama o bireylerin de maalesef amigdalamız halen aktif olduğu için bir katı kuralla yönetilmesi gerekiyor. Zaten bir süre sonra alışkanlık haline gelir. Neyse. Bugünkü videomuz bu. Ateşiniz çok olmasın, görüntünüz net olsun dostlar. Kendine dikkat et. Bir sonraki videoda görüşeceğiz.